Saklambaç Bey'in kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün efsane bir video yapacağım demiştim. Yani size göre efsane olmayabilir ama bugün korku hikayeleri okuyacağız. Evet. Şu an uygulamamız yüklendi. Şimdi ben açacağım ve size okuyacağım. Daha da korkunç olması için ışığı kapatıyorum. Beni göremeseniz bile, evet, şu anda beni göremiyorsunuz. Ama bakın buradayım. Şimdi açıyorum. Bir saniye. Feneri de açayım. Heh. Feni görüyorsunuz. Şimdi güzel oldu. Çok korkunç ve güzel oldu. Şimdi girdim uygulamayı. Ee, e, şu hikayeler var. Ya da sıra sıra okuyup sürpriz olsun. Masalımızın adı Lanetli Cinler. Bakalım. Şimdi okuyorum. Heh. Bekle. Başımdan geçen garip ama gerçek olan bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın. Hem başından geçen ama gerçek bir olayı bizimle paylaşmak istiyormuş. Neyse okuyalım. Henüz çocuktum. on iki yaşındaydım. Ablamla aynı odayı paylaşıyorduk. Büyük bir oda ve karşı karşıya yataklarımız, bir de büyük bir penceremiz vardı. Bir gece uyurken bir el beni dürtükledi. Ben de bilinçsiz uykulu uykulu gözlerimi açıp hemen pencereye doğru baktım. Ve siyah bir gölge, siyah bir gölge şeklinde bir cisim gördüm. Uzun kulaklı. Şimdi ablamın ayağının ucunda oturmuş dışarıyı seyrediyordu. Baktım ablam uyuyor, aklıma bir şey gelmeden korkudan gözlerimi yumdum. Yorganı çektim, Kur'an okumaya başladım uyuyana kadar. İçinden mi okudu acaba? Sabah olup bitenleri anneme, babama, ablama anlattım. Annem cin, şeytan diye çok korktu. Hocaya götürelim dedi. Ama babam bana inanmadı ve ağaç gölgesidir dedi. Halbuki boş bir bahçeye bakıyor, odamız ve ağaç falan da yok. Bence hayalet o babanın ta kendisi. Ben öyle diyorum. Göreceğiz.
İkinci gün ben, annem, ablam ve kundaktaki kardeşim Ozan bizim odada yere yatak serdik ve uyuduk. Yine bir el beni dürtükledi ve benim gözlerim yine cama gitti. Yine aynı şeyi gördüm ki Ozan hemen ağladı. Ve ağlamasına annem gece lambasını açtı ama o kaybolmuştu. Olaylar büyümeye başladı. Yatağımda uyuyorum. Uyandığımda kendimi bahçede, salonda, salonda, damda annemle babamın arasında buluyorum. Ama bir gün uyandığımda ağzım yamulmuştu. Sanki yanağım felç olmuştu. Bence o odasındaki cin ona musallat oldu ya da çarptı. Ben böyle diyorum. Bu sesler ne ya? Ağzım yamulmuştu. Sanki yanağım felç olmuştu. Hissetmiyordum. Oynatamıyordum. Yanağım ve ağzım resmen yamulmuştu. Ve benden korkmaya başladılar. Seni cinler çarptı diye annem beni doktora götürdü. Doktor çok şaşırdı. Yanağıma tam on beş gün elektrik verdiler ki düzeldim. Oha! Eve geldim ve o gece yine beni uyandırdılar. Ama bu defa lanetli cinler değil, aynı şekilde bir cisim ama nur gibi, ışık gibi. Ben yine korktum. Ertesi gün annem beni babamdan habersiz bir hocaya götürdü. Bütün bu olanları anlattım ve bana cinlerin iliştiğini, beni yanlarına almak, almak, lanetlendirmek istediklerini söyledi. Başaramayınca Kur'an okuduğum için bana tokat vurduklarını ama son gördüğüm şeyin beni koruması için Allah'ın gönderdiği bir melek olduğunu söyledi. Büyük bir Kur'an getirdi ve elini başımın üstüne koyarak okumaya başladı. O günden sonra da hiçbir şey görmedim ve onların lanetinden kurtulduğum için mutluyum. Ayrıca Kur'an'ın ayetleri ne kadar önemli olduğunu da anlamış oldum. Şimdi on dokuz yaşındayım ve ayet okumadan yatmam. Sizin hiç başınıza böyle bir olay geldi mi? Vallahi benim gelmedi. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Yarın da başka bir hikaye okurum. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, videomu e, sadece birazcık büyük olanlar izlesin. Yani küçük olanlar korkabilir. Onları korkutmak istemiyorum. Neyse, şimdilik görüşürüz. Ben gittim.